Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint'te e, nasıl e, saçı boyanır bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle buraya girip artıya basıyorsunuz. Buradan e, renk seçiyorsunuz bir tane. Mesela ben kırmızı seçtim mesela. Buradan istediğiniz şey kalem, mesela soluk var, işte daldırma kalem var. Ben bunu yapacağım. Ee, şimdi bir dakika. Ha. E, boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi size göstereceğim hemen. Şöyle. Mesela yarısını şimdi boyayıp hemen size göstereceğim. Hatta ben bunu boyayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, boyayıp geldim. Şimdi arkadaşlar burayı çok iyi dinleyin çünkü burası en önemli yerlerinden biri. Mesela şimdi burada bulanıklaştırma var. Bunu yapınca renk daha e, gerçekçi gösteriyor. Şimdi göstereceğim hemen. Ben bulanıklaştırmayı yapayım hemen. Geliyorum. Hadi bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar bulanıklaştırdım. Şimdi e, buradan normale giriyorsunuz. Buradan ha, buradan aşağı iniyorsunuz. Ya yumuşak ışık, genellikle sarı saçlı olanlara e, yumuşak ışık yakışıyor ama bu koyu olduğu için renk tonu yapmanız lazım. Ama böyle çok belli olmuyor. Böyle şöyle göstereyim. Bakın isterseniz böyle renk tonunu hemen şöyle yumuşak ışığı da göstereyim size. Yumuşak ışık böyle daha belirgin oldu. Böyle bakın böyle oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da e, size gökkuşağı saç rengi nasıl boyanır onu göstereceğim. Görüşmek üzere.